Değerli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın nafile oruç tuttuğu aylardan, mevsimlerden, günlerden bir tanesi de Zilhicce ayında tuttuğu oruçtur. Zilhicce ayı şu anda Ramazan'dayız. Bayramın içerisinde oldu. Bundan sonraki ay Şevval ayıdır. 6 gün oruç tutuyoruz. Ondan sonraki ayın adı Zilkade ayıdır. Ondan da 3 gün inşallah her aydan 3 gün oruç tutacağız dedik ya. Ondan sonra gelen ay Zilhicce ayıdır. Hac ayı yani. Zilhicce demek hac ayı demektir. Değerli kardeşlerim, Zilhicce'nin birinci gününden 10. gününe kadar olan zaman Zilhicce'nin ilk 10 günüdür. Kur'an-ı Kerim'de veleyalin aşır diye geçen günlerdir. İçerisinde Arafa ve bayramın ilk günü olan, Kurban Bayramı'nın ilk günü olan günlerdir. Dolayısıyla senenin en değerli günlerindendir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu günleri de çok değişik ibadetlerle ve bu arada oruçla geçirmeyi ümmetine tavsiye buyuruyor. Konuyla ilgili hadis-i şerifi görelim inşallah. An İbni Abbas radıyallahu anhuma, Hazreti Abbas'ın oğlu Abdullah radıyallahu anhuma ondan rivayet kâle buyurdu ki, Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah salat ve selam olsun ona buyurdular ki, Ma min eyyamin, günlerden bir gün yoktur ki el amelus salihu fiha, onda işlenen salih amel, Allah'ın rızasına uygun, Allah'ın ölçüleri ile ihlas ve samimiyetle yapılan hayırlı ve güzel işler, salih amel. Ahabbu ilallah, Cenab-ı Allah'a en sevgili olsun, min hâzihil eyyam, bugünlerden. Yani cümleyi toparlayacak olursak, başka günlerin hiçbirisinde Zilhicce'nin bu ilk 10 günü kadar içinde yapılan ameller Cenab-ı Allah'a daha sevgili gelmez. Yani Allah'a en sevgili ameller bu günlerde yapılandır. Ma min eyyam, günlerden öyle günler ki el amelu salihu fiha, onun içerisinde işlenen salih ameller ahabbu ilallahi min hadihil eyyam, bugünden daha sevimli olsun yok öyle başka bir gün.
Şimdi böylesine çok önemli bir şey. Değerli kardeşlerim, dikkat buyurursanız burada مَا مِنْ اَيَّامٍ el amelu salih diyor fiha. O günlerde işlenen salih ameller. Salih amel deyince namaz da olur, oruç da olur, zekat da olur, cihat da olur, değişik tasadduklar da olur, hac da olur, ilim talebi de olur vesaire vesaire. Bütün salih ameller girer ve bu arada tabi sadedinde bulunduğumuz konu olan oruç da girer. Dolayısıyla biz bu hadisi şerifi oruç mevsiminde anlatmış oluyoruz. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam güzel bir muallimdi. İnsanlar iyi niyetle ona çok rahat sorular sorabilirdi. O da onların sorularını tatlı tatlı cevaplandırırdı. Diyorlar ki orada, Ya Resulallah, velel cihadu fi sebilillah, Allah yolunda yapılacak cihattan da mı üstündür? Gerçekten sorulacak bir soru. Çünkü Allah yolunda cihadın ne kadar faziletli olduğunu biliyoruz. Mücahidin ve şehidin faziletini biliyoruz. Diğer hadis-i şeriflerde Peygamberimiz bunları çok övmüştür. Ve sahabe haliyle o bilgiler zihninde sorma ihtiyacı duyuyor. Ya Resulallah, velel cihadu fi sebilillah, Allah yolunda, Allah uğrunda cihattan da mı daha üstün? Kal, Peygamberimiz buyurdular ki, velel cihadu fi sebilillah. Evet, Allah yolunda cihattan da üstündür. Zilhicce'nin ilk 10 gününde yapılan salih ameller. İlla ancak bunun bir müstesnası var. O hariç. Nedir o? Racülün, bir adam. Neden racül diyor bir adam, erkek? Çünkü kadınlara cihat farz değil. Racülün bir adam harace bi nefsihi, kendi nefsiyle çıkmış. Ve malihi, malıyla çıkmış. Yani öyle bir ihlaslı adam ki cihat ordusuna kendisi yazılıyor, silahını kendisi alıyor, yiyeceğini içeceğini kendisini tedarik ediyor, canını ortaya koyduğu gibi malını da ortaya koyuyor. فَلَمْ يَرْجِعْ مِنْ ذَٰلِكَ بِشَيْءٍ ve geriye bunlardan hiçbir şey dönmüyor. Can da Allah yolunda gidiyor, mal da Allah yolunda gidiyor. Hepsini Allah'ın uğrunda harcıyor. Bu adam müstesna. Bunu kimse tutamaz diyor Peygamberimiz. Bunun dışında bütün amellerden Zilhicce'nin ilk 10 günü işlenen ameller daha güzeldir.
Zilhicce ayı ilk 10 günü, zaten Zilhicce ayının 8. günü terviye, hacılar Mina'ya çıkar. 9. günü Arafat günü, Arafa deriz biz Arafa günü. Değerli kardeşlerim, o gün Arafat'a çıkılır. Akşamleyin güneş battıktan sonra Arafat'tan Müzdelife'ye, oradan da Meş'ar-ı Haram'a gelir, kurban kesilir, bayramın birinci günü olmuş olur. Böyle mübarek bir mevsimde Peygamberimiz salih ameller ve bu arada orucu da kastediyor. Değerli kardeşlerim, hacılarımız da oruç tutabilirler ama hac ibadeti çok meşakkatli. Zor bir ibadet değil ama kalabalık ve izdihamdan dolayı. Aynı mekanda, aynı zamanda o kadar milyonlarca insan orada. Bu biraz haccı zahmetleştiriyor, zorlaştırıyor. Yoksa haccın iş bakımından çok bir zorluğu yok. İşte hacılarımız o gün terviye günü Mina'ya gidecekler. Oradan şimdi belki Mina'ya uğramadan 8. günü doğrudan Arafat'a çıkarıp geceyi Mina yerine Arafat'ta geceletiyorlar. 9. günü işte Arafat'ta öğleden sonra vakfa var. Akşama kadar ellerini açıp kendileri ve ümmeti Muhammed için dua edecekler. Bu günlerde oruç tutmaları eğer Hacı Efendi'yi zayıflatacaksa mekruh sayılmış. Onların yerine memlekette duran bizler tutacağız Arafa günü. Arafa günü oruç tutmak çok faziletlidir. Zilhicce'nin ilk onu faziletli, Arafa günü oldu mu bu fazilet katlandı zaten. Değerli kardeşlerim, Zilhicce'nin 10 günü deyince 10. günde dahil oluyor. Oruç bakımından 10. gün yani bayramın birinci günü oruç tutmak haramdır. Orada oruç yok. Bayramın birinci günü, ikinci günü, üçüncü günü kurban kesim zamanı. Müslümanlar sevinçlerini ısrar edecekler, birbirlerine ikram edecekler. O 3 gün oruç tutulmaz. Ramazan bayramından bir gün, Kurban bayramından 3 gün oruç tutulmaz. Haram olur. Arafa günü eğer Hacı Efendi'ye zahmet olacaksa Allah bu dini kolaylık dini kılmış, zahmet çekme diyor, ona mekruh etmiş, tutmasan daha iyidir. Ama zahmet çekmeyecekse, şartları çok yerindeyse, öyle de olur yani. Kendi arabalarıyla çıkarlar, klimalı çadırlarda otururlar, yiyecekleri beraberlerinde bol bol bulunur. Eğer zahmet olmayacaksa onlar da oruç tutabilir. Zahmet olacaksa oruç tutmazlar. Memlekette olan insanlar oruçlarını tutarlar inşallah. Peygamberimizin bu gün orucu için de çok muhteşem bir müjdesi var elhamdülillah. Onu görelim mi?
An Ebi Katade radıyallahu anh. Ebi Katade radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Kale buyurdu ki bu mübarek sahabi efendimiz, su ile soruldu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem an savmi yevmi Arafa, Arafat meydanında Zilhicce'nin 9. günü Arafa günü ya, işte o günde oruç tutmanın hükmü soruldu. Kale buyurdu ki Peygamberimiz, yükeffiru kefaret olur. Giderici olur. Es-senetel madiyete geçen senenin günahlarını vel bakiyete ileride gelecek bir senenin de günahlarını silip attırır diyor. Allahu Ekber. Geçmiş bir yılın ve gelecek bir yılın günahlarına kefaret olur diyor. Arafa günü tutulan oruçlar. Tekrar etmeye gerek yok. Hacılara değil bu, bize. Hacılar zahmet olabilir. Olmuyorsa onlar da tutabilir. Ve bunun sevabı elhamdülillah bir yıllık geçmiş günahını affettiği gibi ileride gelecek bir yıllık günahını da affeder. Diyeceksiniz ki hocam geçmiş günahın affedilmesini anlarız. Günah işlenmiş. Allah'ım affetmiştir inşallah. Gelecek günah, senenin daha işlenmemiş günahları nasıl olacak? Değerli kardeşlerim, Cenab-ı Allah'ın gücü neye yetmez? Gelecek senenin içerisinde insanın ömrü var, yaşamış da günah işlemişse onların da affı anlamına gelir. Böyle olduğu gibi bunun bereketi sebebiyle gelecek sene insanlar daha az günah ya da hiç günah işlemezler manasına da gelebilir. Veya baştan sona Peygamberimizin ibadete teşvik için söylemiş olması da önemlidir yani. Değerli kardeşlerim, bu affedilecek olanlar büyük günah mı, küçük günah mı? Büyük günahlarda genellikle kul hakkı var. Bunları küçük günahlar diyoruz. Bazı alimler büyük günahlardır da demiş. Olur mu? Olabilir değerli kardeşlerim. Zaten ayet-i kerimeyi yakınlarda okumuştuk. Bismillah. İn tectenibu kebaire ma tunhavna anhu. Siz bizim yasakladığımız o büyük günahlardan sakınırsanız nükeffir ankum seyyiatikum, küçük günahlarınızı da biz affederiz. Ve nudkhilkum mudhalen kerima, sizi güzel bir yere, keremli cömert, yani cennete girdiririz buyuruyor.
Zaten namaza kalkarken alınan abdest, abdest suyla beraber günahları döker. Vaktinde kılınan namazlar günahı döker. Cemaatle namaz kıldığı zaman iki vakit arasındakileri döker. Cuma namazı kılındığı zaman haftalık günahları döker. Ramazan ayında oruç yıllık günahları, hac ömürlük günahları, Allah yolunda verilen sadakalar, yapılan efendim her türlü hayır ve hasene, salih ameller günahları döker. Öyleyse zaten Müslümanın küçük günahı kalmaz, geriye kalksa kalsa büyük günahı kalır. Allahu Teala onları da af eder bu oruç münasebeti vesilesiyle diyenler de olmuş. Bu bizim hoşumuza gider, işimize geldiği için öyle olsun inşallah. Her işin başı Cenab-ı Allah'ı memnun etmek. Kul Allah'tan razı olduktan <laughs> sonra yürü kulum dedi, artık onu hangi günah tutabilir? Bu oruçlardan ve salih amellerden bütün maksat Cenab-ı Allah'ın sevgisini kazanmak, rızasını kazanmaktır. Evet değerli kardeşlerim, önümüzde 2 ay sonra Zilhicce ayı geliyor. İlk 10 günü çok hayır hasenat yapmaya gayret edelim. Arafa günü hiç olmazsa oruç tutalım. Allah Celle Celaluhu'nun bizler için bir arınma fırsatı olan bu günlerden hakkıyla istifade edelim inşallah.